2000 yılında babam Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Yüksek Askeri Şura kararıyla ihraç edildi. Müslüman olduğu için, namaz kıldığı için, eşinin yani validemin başörtülü olması sebebiyle ihraç edildi. Şimdi bu konunun bana sirayet etmesiyle ilgili tabii o yaşlarda çocuksunuz, pek anlayamıyorsunuz ama devam eden yıllarda olayın idraki içerisinde olduğunuz zaman sorguluyorsunuz. Yani diyorsunuz ki askeriye nedir? Peygamber ocağıdır. Peki bu insanlar neden ordudan atıldı diye sorguluyorsunuz, sorgulamalarda bulunuyorsunuz. Tabii bu sizi yıpratıyor, maddi manevi anlamda yıpratıyor. Diyorsunuz ki yani askerlik ne demektir? Türk Silahlı Kuvvetleri dediğiniz zaman meselenin bir ağırlığı var. Sizde oluşturduğu bir duruşu var. Ama bakıyorsunuz ki babanızın görev yaptığı yerde belli bir junta Müslüman olması sebebiyle babamın ordudan atıyor.